La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım sen bizleri bağışla ve bizi cinnilerin dahi Müslüman olanlarıyla karşılaştır. Amin. Bugün Nusaybin sınırlarına beş kilometre mesafede Cin Tepesi olarak bilinen bir bölge vardır. Halk, yılın belli zamanlarında, özellikle çarşamba günleri bu tepeye gelerek orada yaşadığı bilinen cinlere yiyecekler ikram eder, Allah'a dua ederler. Psikolojik rahatsızlıkları olduğu bilinen insanların burada cinlerle bir gece geçirdiklerinde iyi olduklarına inanılır. Çünkü Nusaybin'deki Cin Tepesi birçok hadiste ve tarihsel kaynakta anlatılmaktadır. Ancak önemli olan husus ise buradaki cinlerin tamamının Müslüman cinlerden oluşmasıdır. Nusaybin cinlerini görmüş ve onların Müslüman olmalarına şahit olan bir sahabe onları şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber bir gün bana cinlere Kur'an okumam emrolundu. Benimle gelmek isteyen var mı diye sordu. Kimse cevap vermedi. İkinci kez sordu. Yine cevap veren olmadı. Üçüncü kez sorduğunda ben, ben gelirim ya Resulullah dedim. Bunun üzerine çölde biraz yürüdük ve bir vadiye ulaştık. Peygamber burada bir çizgi çizdi ve sakın burayı geçme dedim. Peygamberimizin Bismillah demesiyle bir anda zencilere benzeyen erkekler üzerine üşüştüler ve etrafını sardılar. Yüzleri zebaniye benzeyen bu cinniler kadınların def çalmaları gibi def çalıyorlardı. Peygamberin etrafını iyice kuşattılar. Artık gözüme görünmez oldu. Ben bir aralık ayağa kalktım. Bana eliyle oturmamı işaret etti. Daha sonra Kur'an okumaya başladı. Gittikçe sesi yükseliyordu. Cinniler de Kur'an'ı dinledikçe yerlere yattılar. En sonunda Resulullah bana döndü. Sen de gelmek istedin değil mi? Dedi. Ben de evet dedim. Gelmen gerekmezdi. Onlar cinnilerdi.
Eğer çizdiğim çizgiyi geçseydin, vallahi seni yakarlardı, dedi. Bu cinler Nusaybin cinleriydi ve peygamberi dinlemek için gelmişlerdi. Bu olay çarşamba günü gerçekleştiği için Nusaybin'deki cin tepesinde her çarşamba yağlı ekmekler dağıtılır ve psikolojik rahatsızlıkları olanlar geceyi orada geçirirler. yetmişli yıllarda geceleri iyileşmek için burada cinlerle kalan insanlar döndüklerinde yer altından kılıç ve insan sesleri duyduklarını söylediler. Bunun üzerine bir süre sonra bölgede devlet tarafından kazı çalışmaları başlatıldı. on yıl süren çalışmalar sonucunda geçmişi milattan önce beş binli yıllara kadar uzanan Gırnavaz isimli gizemli bir yerleşim yeri ortaya çıktı. Şaşırtıcı olan ise geçmişi Babillere kadar dayanan bu höyükten bazı tabletler çıkmıştır. Bu tabletlerde Babilli büyücülerin Gırnavaz höyüğünün olduğu, bugün Cin Tepesi olarak bilinen bölgede siyah yüzlü, yarı insan, yarı hayvana benzeyen bazı varlıkların yaşadığının anlatılmasıydı. Tabletlere göre Babilli büyücüler, geçmiş ruhlarla görüşmek ve büyü yapabilmek için bu tepeye gelerek günlerce bu varlıklarla yaşarlarmış. Daha da ilginç olanı ise bu tabletlerde anlatılanların Peygamberimizin hadislerinde geçen Nusaybin cinleriyle benzerlikleriydi. Cin tepesindeki kazılarda ortaya çıkan şaşırtıcı ve anlamı çözülemeyen şeylerden biri de amacı olmayan derin bir kuyudur. Anlatılanlara göre Babilli büyücüler cinnilere bu kuyulardan seslenirmiş. Bu şehir neden terk edildi? Neden unutulup toprak altında kayboldu? Sebebi bilinmiyor. Ancak bilinen şu ki, Cin Tepesi'ndeki gizemli höyükte, duvarlara işlenmiş olan resimlerde bilinmeyen bazı varlıkların köylülerin çocuklarını çalarken, hırsızlık yapan insanları kaçırıp bir kuyuya bırakırken tasvir edilmiş olmalarıdır. Bugün bu bölge turizme açıktır ve ziyaret edenler Cin Tepesi'ndeki bu çizimlerle karşılaşabilirler. Cin Tepesi'ne gelen ve bu kuyuyu görenlerden birisi olan Nusaybin'in bir köyünde ebelik yapan yaşlı bir kadın, cinlerle ilgili başından geçen şu olayı aktarıyor. Akşamdı. Evimde oturuyordum. Bahçenin avlusundan biri beni çağırdı. Ben de köylülerden biridir diye dışarı çıktım. Orada beni bekleyen adam hastasının olduğunu ve yardım etmemi istedi. Ben de gerekli eşyaları alarak adamı takip ettim. Beni Cin Tepesi dediğimiz yere getirdi. İlk önce çok korktum. Ama yerde yatan ve doğum yapmak üzere olan kadını görünce yardım ettim. Etrafımda birçok kadın vardı. Bir kuyunun çevresinde dönüyor ve def çalıyorlardı.
Doğum bittikten sonra bana bez içinde bir şeyler verip köyün girişine kadar getirdiler. Yolda yürürken de toplu halde Bismillah, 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 La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diyorlardı. Eve gelip bezin içindekilere bakınca bana üzerine kan bulaşmış altın verdiklerini gördüm. İşte o zaman beni cinnilerin götürdüğünü anladım, diyor. Bu olaylar Nusaybin şehrindeki Cin Tepesi olarak bilinen bölgede gerçekleşiyor. Bu kadar tesadüfün sadece gerçeği yansıtabileceğini söyleyen alimler de burada yaşayan cinnilerin çok fazla rahatsız edilmemesi gerektiği konusunda uyarıyorlar. Çünkü Nusaybin cinnileri her ne kadar Müslüman da olsalar, rahatsız edilmeleri sonucu bilmeden yapılan işlerle onlara bir zarar verilebilir. Ve cinniler birbirlerinin intikamını alma konusunda Allah tarafından izin verilmiş varlıklardır. Peygamberimizin hadisinde Nusaybin cinlerinden bahsedilirken onlara gidin ve cin kavimlerini imana davet edin dediği yazılıdır. Bu nedenle Nusaybin cinlerinin başta Yemen ve Suriye olmak üzere Anadolu'nun birçok köyünde görüldükleri vakalar mevcuttur. Tokat'ın bir kazasında yaşanan hikayede halk arasında Nusaybin cinlerinin farklı şehirlerde de görülebilir olduklarına dair bir örnek olarak anlatılıyor. Olay kısaca şöyledir. Ulu Cami imamı bir sabah namazını kıldıktan sonra dua etmek için arkasını döndüğünde hiç tanımadığı bir grup tuhaf insanla karşılaşır. Alnından soğuk terler akan imam cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, nereden gelip nereye gittiklerini sorar. Aralarından biri hocaya
Biz Oğlan Deresi'nde yaşayan Müslüman cinleriz. Oğlan Deresi'nden güvercinlik çalına gelin götürüyoruz. Geçerken sabah ezanı okunduğunu duyunca namaz kılmak için camiye geldik.
der. Oğlan Deresi ve Güvercinlik Çalı, cinlerin yaşadığına inanılan iki yerdir. Bilinmesi gereken önemli detay ise bu cinlerin Müslüman olması ve ormanlarda yaşayan Müslüman cinlerin çoğunluğunun Nusaybin cinlerinden olduğudur. Yine Mardin'de yaşanan başka bir olayda danıştığımız hüddamlar, daha önce anlattığım bir vakanın da muhtemelen Nusaybin cinleri olduğu konusunda hemfikirler. Köylülerden birinin bize anlattığı olay kısaca şöyledir. Her zamanki gibi sabah namazı için erkenden uyanıp köyümüzün camisine gittim. Genelde bu saatlerde dört beş kişi olurduk. Ancak camiye gittiğimde kalabalık bir cemaatin namaza başladığını gördüm. Çok şaşırmıştım. Belki bir düğün için gelmişlerdi ya da buralardan geçerken namaz kılmaya gelen bir grup olduğunu düşündüm.
Ancak imamın arkasındaki on beş yirmi kişilik bu cemaatte içimi ürperten bir şeyler vardı. İlk defa bir namaz bu kadar hızlı kılınıyordu. Boyları da normalden çok daha kısaydı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir köşeye çekildim. Bu kısa adamlardan bazıları da namaz esnasında bana bakıp gülümsüyordu. O sırada birkaç küçük çocuk caminin ortasında koşmaya başladılar. Çember yaparak bugün çarşambadır çarşamba diye dönüp oyun oynuyor, gülüyorlardı. Onlara bugünün çarşamba değil perşembe olduğunu söyledim. Çocuklardan biri bana dönüp sen bizim dediklerimize karşı mı geliyorsun dedi. O sırada namazını bitiren cemaatten biri çocuklara dönüp o Müslüman adama ilişmeyin, vallahi Allah sizi kahreder dedi. Allah'ım ne olduğunu bilmiyorum ama sen bana yardım et diye içimden dua etmeye başladım. Ve namazını bitiren bu on beş yirmi kişilik grup toplanıp hızlı adımlarla camiden çıktı. İmama bu durumun ne olduğunu sormak için yaklaştım. O ise yüzüme bakıp gülüyordu. Bismillah. Gördüğüm şey ile kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. İmamın ayakları tersti. O sırada kendimi caminin dışına attım. Hızlı şekilde evime doğru giderken imamın camiye doğru yürüdüğünü gördüm. Bana selam verdi. Ayaklarına baktığımda normal olduğunu fark ettim. Bu olanları ona sordum. O ise camiye henüz geldiğini, burada kimseye namaz kıldırmadığını söyledi. İçeriye baktık. Kimseler yoktu. Sonra imam bana dönerek demek ki bir çocuk daha doğdu dedi. Nasıl yani dedim. Öğrendim ki bu cemaat köyümüzün yanındaki ormanda yaşayan Müslüman cinlermiş. İçlerinde her yeni bir çocuk doğduğunda toplanıp bu camiye gelir, şükür namazı kılarlarmış. Nusaybin cinlerinin en kalabalık Müslüman cin topluluklarından biri olduğu Peygamberimizin birçok hadisinde bize aktarılmıştır. İnsanlarca en çok görüldüğü bilinen bu cinlerle iletişim kurmanın yollarını herkesin iyiliği için söylemeyeceğim. Ancak söyleyebileceğim bir şey varsa, hadislere göre Peygamberimiz onlara kuru kemik ve hayvan pisliğini helal yiyecek olarak ikram etmiştir.